2025 Motobike Fuarı'nın ilk günündeyiz. İlk gününden herkese merhaba diyelim. Şimdi şöyle bir geziyoruz. Biliyorsunuz bu sene Motobike Fuarı'na büyük firmaların neredeyse tamamı, yani işte Japonlar, Avrupalılar tamamı katılmıyor. Dolayısıyla fuarın motosiklet sergi bölümünde maalesef sadece Çinli markalar var. Yani maalesef diyorum, tabii ki Çinli markalar da artık belli bir kaliteye ulaştı. Ne bileyim işte Kove gibi, Watch gibi markalar, kendini kanıtlamış, dünya üzerinde kendini kanıtlamış markalar burada sergileniyor. Ama onlarda da şöyle bir durum var, yeni bir şeyler yok. Ama biz bu sene fuarda tabii ben şunu düşündüm, hani ne paylaşacağım ben burada? Sizlerle neyi paylaşayım, neyi çekeyim? Yani çok çekecek motosiklet çeşidi de yok. Dolayısıyla aslında ilk çekimi hemen yerli bir markayla yapalım dedim. Ve hemen şurada birçoğunuzun belki duyduğu veya duymadığı Rakun markası var. Elektrikli motosiklet üreten Rakun markası var ve onların %100 Türk mühendisleri tarafından gerçekleştirilmiş, üretilmiş, dizayn edilmiş bir motosikleti az sonra burada görücüye çıkacak. Ben de ilk günü yerli bir markaya ayırayım dedim ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Birazdan şu örtü kalkacak ve yeni motosikletimizi, %100 yerli motosikleti burada sizlerle paylaşmış olacağız. Evet, şu an ilk modeli şu an canlı canlı olarak görüyoruz. %85 oranında yerli olarak üretilmiş, Türkiye'nin ilk yerli motosikleti diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz mavi gömlekli genç arkadaşların da bunun tasarlanmasında ve üretilmesine katkı sağlayan mühendisler olduğu bilgisi de bize verilmiş oldu.
Modelimizin adı City olacak. Biz şehirli bir scooter tasarlayıp dizayn etmeye çalıştık. Büyük lastikler ve jantlar kullandık.
Ticari ve bireysel kullanım için tasarlanmış büyük tekerlekli lastikler.
Aracın menzili iki pille beraber 170 kilometrenin üzerinde.
170 kilometrenin üzerinde de bir menzil sunuyor.
Çıkabilir iki tane pili var. 90 kilometre
İki pilli olduğu söyleniyor. 200 kilogram taşıma kapasitesine sahip.
tek pille de 130 bin lira civarında olacak.
Çift pil 160, tek pil 130 bin lira gibi bir fiyat açıklaması oldu şimdi dostlar.
Bu bir aralık tabii ki yani. Hedeflediğimiz satış bu şartlarda böyle.
Evet, şöyle yakından da gözlemleyelim. Şu anda evet, şöyle bakıyoruz. Kayış aktarma solda, elektrik motorundan alıyor. Hemen şöyle göstergesine bakıyorum. Güzel renkli bir gösterge var. Ama bu tabii bu prototip olduğu için şu an anladığım kadarıyla aktif faal bir motosiklet değil. İlk etapta gördüklerimden yola çıkarak söylüyorum.
Şöyle
Tabii ne zaman istersen. Tabii ki ben hep buradayım 4 gün boyunca. Ayağına sağlık. Çok teşekkürler.
sizle paylaşmış olalım. Tabii bu yakın zamanda az önce söylediler. Yani yakın zamanda derken yaz aylarında tahmin ediyorum. Bu bir ilk görüşe çıkmış olduğum motosiklet. Yaz aylarında bunun daha geniş bir lansmanı yapılacakmış. O lansmanda da kullanma fırsatı buluruz diye düşünüyorum ama yani bence tabii ki Türk mühendisleri tarafından tasarlanıp parçaların da Türkiye'de üretilmesi bence hani ülkemiz adına sevindirici diyebiliriz. Yabancı pazara da satış olursa aslında dört dörtlük olur diye düşünüyorum. Şimdi Blue Motor'un distribütörünün yapmış olduğumuz Barossa yakın zamanda incelemesinde yapmıştık biliyorsunuz. Scooter incelemesi ve oldukça aslında ses getirmişti bu scooter özellikleriyle. Şöyle hemen bir hatırlatalım. Şöyle 125 cc'lik full çanta setli bir scooter'dı. Çanta setli derken çanta setini ayrı alabiliyorsunuz ama onun dışında taşıma demirleri falan her şey hazır olduğu için bu şekilde istediğin zaman parasıyla satın alıp bu motosikleti çantalı hale getirebiliyorsunuz. Detaylı incelemesi zaten kanalımızda var. Dolayısıyla kanaldan bu inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Onun dışında yakın zamanda hemen şu sağ tarafımda görmüş olduğunuz Jedi modeli, Jedi ya da modeli var. Yine baktığımız zaman 730 cm3 hacimli bir motosiklet, 67 beygir ve 67 Nm'de torka sahip bir motor. Bunun incelemesini hemen fuardan sonra sizler için gerçekleştireceğiz. İşte top speed'iydi, girişi, çıkışı nasıl gidiyor, nasıl duruyor hepsini sizlerle paylaşacağız dostlar. Dolayısıyla hani bu motosikleti merak edenler de ve kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmalarını tavsiye ediyorum. Aslında bizi heyecanlandıran, ha bu arada bu çok güzelmiş, bak bu rengi de varmış. Vallahi süper. Böyle yine çevirelim. Şimdi asıl bizi heyecanlandıran burada Kove tarafında var. Kove ile ilgili demin bir bilgi aldık. Kove'de iki tane pist makinesi getirmişler. Bu pist makinalarının, ben makine diyorum yani pist motoru, pistte kullanılmak üzere olan motor getirmişler. Bu pist motorlarının aynı zamanda yol versiyonunda gelecekmiş. Onları sizle paylaşıp onlar hakkında bilgi almak istiyorum. Evet, lastikler gördüğünüz gibi bu tamamen pist için üretilmiş. 250 cc kategorisinde bir motosiklet ve yarışlara da katılacakmış. Ama dediğim gibi şöyle baktığın zaman bakın tamamen pist lastikleriyle donatılmış. Dediğim gibi bunun cadde versiyonu da gelecek. Onu da hemen cadde versiyonunu şurada sizinle paylaşalım.
Evet, bu da cadde versiyonu olacak. Yani grenajlar aynı olacak ama tabii ki üzerindeki donanım yine bakın yani alüminyum jantlar kullanılmış. Oldukça hafif olsun diye ağırlığı. Şu an grenajlı 250 RR modeli. Şu an cadde versiyonunun grenajlarına sahip ama tabii üzerindeki donanım yine yarış versiyonundan. Bunlar değişecek. İşte lastikler yol lastiği gelir. Ona göre jantlar değişir. Şöyle baktığımız zaman hani meraklısı için de bunu da paylaşalım istedim. Bu arada yine Anes'in distribütörlüğünü yaptığı ve benim de memnuniyetle kullandığım Shark marka kasklar da yine burada sergileniyor. Şurada gördüğünüz gibi benimkinin çene açılır modeli var. Daha önce incelemesini yapmıştık bunun da. Kanalımızda mevcut inceleme videoları. Evet, şu kask bayağı şıkmış bu arada. İridium vizörlü. Selam.
Abi hoş geldin tekrardan.
Bir sene oldu.
Bir sene oldu.
Aynı yerdeydik. Geçen sene burada Cruiser modellerini göstermiştik arkadaşlara, dostlarımıza.
Evet, aynı yerdeyiz. Doğru.
Şimdi yanımda tamamen farklı modeller var.
Evet. Şimdi bizim yine çapırımız var. CC'yi de yükselttik. Çünkü geçen sene insanlar bizden emin olmak istiyorlardı. Ya da markaya güvenmek istiyorlardı. Biz onu sağladık. Marka güvenilirliğini oturtturduk. Yedek parçayı oturtturduk. Satış sonrasını oturtturduk. Bu sene de insanların istekleri üzerine farklı modeller, tarzlar, artı yüksek CC'ler getirmeye başladık. Şu an gördüğün 3 tane, şu an biri kapalı ama 3 tane Racing modelimiz var. Bir tane de büyük 500 cc yukarıda var. Bu sene de 17 farklı model daha geldik. Geçen sene 16 taneydi. Bu sene 17 tane daha eklendi.
Peki abi şuna bakıyorum, bu bayağı bir BMW olmuş renklerle. <laughs>
Ya renklerle evet biraz insanlar benzetiyor ama gel gör ki teknik özellikleri binde bir kadar diyebilirim. Ama gel gör ki tamamen fiyat performans ürünü.
Değil diyorsun. Peki CC olarak nasıl bunlar şu an?
Tamamen kalite.
CC kaç CC?
Bu 125 cc'lik.
125 cc. Bayağı büyük kasası var ya.
Evet, bu 250 cc.
250.
Hepsinde farklı renk seçenekleri mevcut.
Bir de örtümüzün altında
Evet, burada bir sürprizimiz var. Sürprizimiz şu. Abi dünyada belki de Türkiye'de tek ve ilk otomatik racing var.
normal şanzımana sahip ama otomatik.
Otomatik, doğru. Gaz fren, öyle söyleyeyim. Performansı iyi, makine çok kuvvetli.
250 mi yine kaç?
250 cc.
250 cc.
Çift disk ABS'si mevcut. Teknik özelliklere çok mühendis olmadığı için hakim değilim. Ama katalogda bütün detaylar var. İstersen sana temin ederim, hepsine bakarsın abi.
Tamam abi. Peki ben şeyi merak ediyorum. Bu vergiyle ilgili Çin gruplarında biliyorsun vergi geldi.
Evet, doğru.
Uzak Doğu gruplarında.
Abi şimdi zaten biliyorsun biz İstanbul'da fabrikamız vardı. Üretimini burada gerçekleştiriyorduk.
Orası yaklaşık 5000-6000 metrekareydi. Bu sene Afyon'da 45 bin dönüm metrekare arazi açtık. 45 bin metrekare fabrika kurduk. Önümüzdeki ay faaliyete başlıyor. Şu an hazırlıkları bitti. Yedek parça depomuz ağzına kadar dolu. Üretimlere başladık. Eski modelleri üretiyorduk. Şu an bütün üretimlerin hepsini burada gerçekleştireceğiz.
Dolayısıyla o vergi zaten o vergide de hedeflenen oydu.
Evet, ekarte etmiş olacağız.
Türkiye'de üretim olsundu.
Doğru.
Bu da aşılmış oluyor.
Kişi sayımız, yani personel sayımız çok fazla arttı. Üretim bandımız yani şu anda 2 idi, 5-6 kadar yükseldi üretim. Artı yanlış hatırlamıyorsam 45 metre bant geldi. Birkaç tane, 5 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama dediğim gibi lansman olacak. Orada açılış düzenleyeceğiz. Oraya davet ederim, mutlaka gelirsiniz.
İnşallah geliriz tabii. KTM 890'ı satarsam hangi motoru alırım? Hemen şu yanımda görmüş olduğunuz motosiklet KTM 890'dan sonra aslında sahip olmak istediğim bir motor. Yakın zamanda demeyeyim, geçen sene bunu kısa bir turunu yapmıştım. Ve gerçekten motosikletin kullanım tarzına, yumuşaklığına, konforuna hayran kalmıştım. Zaten tasarımı da dört dörtlük. Müthiş bir motor. Yine karşıma çıktı. Belki bana bir işaret olabilir bu. Ama tabii konumuz bu değil. Konumuz hemen arkamda bulunan Tiger 800 geldi yeni. Hemen ona bir bakalım isterseniz. Evet, Tiger 800 Sport'la birlikteyiz. İlk defa bu fuarda Türkiye'de görücüye çıkıyor. Genel hatlarına baktığımız zaman yine Tiger'ın güzel çizgilerini taşıdığını görebiliyorum. Aslında şöyle hemen teknik incelemesine bakarsak önde çift disk, çift pistonlu kaliperleri görüyoruz. Önde yine Showa amortisörleri görüyoruz. Şöyle geldiğimiz zaman motor bloğuyla beraber hemen arkada ne var abi? Tek pistonlu kaliper, ufak bir egzoz yapısını görüyoruz. Şöyle öne geldiğimiz zaman şuradaki deflektörler dikkat çekiyor. Yani rüzgarı kesiyor. Konfor odaklı olarak tasarlanmış. Tek parçalı sele yapısı da mevcut. Yine onu görüyorum. İlk defa sizle beraber inceliyoruz motosikleti. Ufak bir ekran var. Bu sınıftaki Tiger modellerinde görmeye alışkın olduğumuz temel öğeleri bize gösteren ekran. Yine sabit bir ön camı görüyoruz. Bununla ilgili inceleme videosu ister misiniz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Şöyle gelen hatlarıyla bu şekilde 621 bin lira civarında da bir fiyatı var. Yanlış hatırlamıyorsam bu yeni modeli.